Evet. Hac suresi yetmiş sekiz. Allah adına, Allah rızası için gerektiği gibi, bak gerektiği gibi. Yani en mükemmel şekilde cehd edin, gayret edin. O sizleri seçmiş, din konusunda size karşı bir güçlük yüklememiştir. Yani yobazlık ve hurafe vermemiştir diyor Allah size. Acı çekeceğiniz, ızdırap çekeceğiniz dini bir hüküm yoktur. Dinin bütün hükümleri çok kolaydır diyor Allah. Atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi. Hazreti İbrahim dini de öyle kolaydı diyor. Yobazların uydurduğu gibi, hurafecilerin uydurduğu gibi zor bir din yok diyor Cenab-ı Allah. Ee, efendim. O Allah bundan önce, daha önce de, bunda da Kur'an'da da sizi Müslüman olarak isimlendirdi. Hep isminiz Müslümandı diyor. Elçi sizin üzerine şahit olsun, siz de insanın üzerine şahitler olasınız diye. iki bin yirmi altı tane veriyor.
Maşallah.
Artık dosdoğru namazı kılın. Ne yapacağız? Beş vakit tadil erkanla namazlarımızı Resulullah'ın kıldığı gibi e, güzelce sünnet uygun kılacağız. Zekatı verin ve Allah'a sarılın. Yani Kur'an'a sarılın anlamına geliyor. Sizin Mevlanız odur. İşte ne güzel Mevla, ne güzel yardımcı. Maşallah.